O Nevşehir'in patatesi.
Yok, Niğde'de ne patates var.
Niğde'nin Niğde Nevşehir yan yana yakın zaten.
Ama Niğde'nin patatesi meşhur.
Niğde.
Tabii canım.
Nevşehir'in patatesi. Nevşehir'in.
Ya Nevşehir'den al. Nevşehir ne alaka patates?
Gazoz.
Nevşehir nesi? Nevşehir'in karpuzu mu meşhurdu? Nesi meşhurdu ya?
Nevşehir'in patatesi meşhur. Niğde'nin gazozu meşhur, meşhurmuş. Gazoz.
E benim bir tane arkadaşım orada üniversite okudu. Biz her gün patates yiyoruz burada.
Ali kesene bereket canım benim. Abicim Niğde ile Nevşehir'i karıştırma.
Ya Nevşehir ne alaka ya? Nevşehir ne alaka? Nevşehir'de patates mi var?
Nevşehir patatesi var meşhurdur ya. Hasankale Erzurum.
Heh.
Tokat Niksar.
Hasankale Hasankale tam patatesin olduğu yer. Ama
E tamam da bak ben sana diyorum bak Tokat Niksar, Hasankale Erzurum, Nevşehir, e, ne bileyim e, Sivas, Sivas, Sivas'ın da patatesi meşhurdur. Sivas.
ya Sivas'ın ne patatesi meşhurdur ya? Kim sana söylüyor ya?
Ne?
Sivas'ın kangal köpeği meşhur ya.
Ya ha buna dedi ya. Sen Sivas'a hiç gittin mi?
Yok. Ama Erzurum'a Erzurum'a giderken geçmişim.
O zaman Erzurum'a giderken Sivas'tan geçtin. Nasıl oluyor bu ya? Erzurum'a giderken Sivas'tan geçiliyor mi?
Abi geçiyor ya. Sivas'ın şehri var ya.
Ha?
Geç, ya sen var ya sen.
Bu ya tamam.
Abi sen Türkiye'de yaşamıyor musun ya?
Dur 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 dur. Şeyden gelirken İstanbul tarafı.